Güne senle başlardı Sübeyla. Yarım hikayede biterdi gece. İki ayrık ömrüm uzağında kalkıp saçlarıma tutunurdun. Birkaç asırdır yoksun Sübeyla. İçimdeki fırtınalar ondan dincin. Hüseyin'in kesik başı gibi dünyayı kocama bıraktım. Beni darmadan ateşlere attın. Saçlarımda hayırsız evlat kaçışı, ömrümü kocaman yasa batırdım. Sana kırılmaz aynalar getirebilirdim Süveyla. Ardında büyütürsün kırmızı benekleriyle çiçeklerini. Sayendedir yenilgi ve yalnızlığı kılıç gibi avuçlarımda taşırım. Sonra derken gök yarıldı, deniz çekildi penceremden. Hikayeler ortasında kalmışlığım doğrudur. Bu benim ilk unutulmuşluğum Süveyla. Ve gece ve onun kara mızrağı. Yağmurla kalbe düşen kelimeler karabasanla göğsüme çökerdi. Süveyla saçların tövbe karası boynuma niye dolandırdı? Süveyla saçların tövbe karası boynuma niye dolandırdı? Dünya hangi gezginin yeti, hangi yaranın maktülü güldür? Ey geceyi küstüren adam, bana eteklerinde yaktığın ateşlerin ağıtlarını getir. Adın esrik fısıltıyken dudağımda, Kirpiğinden okları sineme batır. Ah Sübeyla, haydi git ve bana sonundan ürken bir öykü getir. Sübeyla, herkesin elden ele dolaşan kavgası. Sen düşlerden masal aç, fırat'tan dijle salınmış selamdan soylusundan ve yola düşmüşlüğümüzden bizde yalnızlık parayla satılmaz süveyla alevler yakmaz çağımızı oysa güne seninle başlayacak senle avutacaktık sürgünlerimizi en çok kudkeray han'gimizin baltasında bilemezdik süveyla Gözlerimize sürmeye kanayan gömlekler arardık her gün. Bir gün gidersen buralardan, Gönlüme kuşların çığlığı batar Süveyla. Bir gün gidersen buralardan, Gönlüme kuşların çığlığı batar Süveyla. Rüzgardan nefeslik soluğumla, Kendimi ölü sayarım bu diyarda. Ey zineler, Süleyhalar, Leyla'lar. Hanginiz layıksınız Süveyla olmaya? Süveyla, kadim iklimlerin lalesi, deli yanıyla isyana çağıran çocuk. Süveyla, kadim iklimlerin lalesi, deli yanıyla isyana çağıran çocuk.